Evet, sonunda kendimi hasta ettim. Siz etmeyin videosuyla karşınızdayım. Hepinize yeniden merhaba. Enerjisi galiba en düşük videolarımdan biri olacak ama diğer taraftan yine umarım ihtiyacınız olmaz ama ihtiyacı olana da çok faydalı bir video olacak. Her şey 14 Mayıs günü başlamadı ama 14 Mayıs gününden bugüne bayağı zor günler yaşıyorum. Ama o gün nasıl başlamıştı? Önce kısacık o güne döneyim. Yepyeni ama yepyeni, yepyeni ötesi bir videoyla buradayım. Bugün 14 Mayıs. Bugün vatanım için, ülkem için bence tarihinin en önemli günü. Ve bütün dünya artık bambaşka olacak. O kadar umutluyum ki anlatamam. İyi ki varsınız. O zaman videoma başlıyorum. İşte böyle. O gün çok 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 umutluydum. O günü çok uzun süredir bekliyordum. Onun için galiba birçoğumuzda olduğu gibi üzerimde bir stres vardı. Ama uzun süredir bazı şeyleri bekliyorum. Onların yorgunluğu ve stresi vardı. Vücudumda bir yanma başlamıştı. Aslında ilk olarak buradaydı. Şu bölgemde bir yanma böyle. Nasıl yani böyle hafif hafif güneş yanığı gibi bir şey vardı ama hani elinizi dokunduğunuzda böyle olan bir şeydi. Sonrasında akşama doğru sırtım ağrımaya başladı. Ama ben yeşilin altında Webasto'mu monte etmeye çalışırken bundan dolayı olduğunu düşündüm. Yeşilin altında biraz çalıştım. Vücudum uzun süredir böyle bir şey yapmadığı için. <sighs> Ama gece uyuyamadım. Gece bayağı ağrıdı. Sabaha kadar uyuyamadım. Dedim ki bir şey kondurmak istemiyordum. Tamam ya, sırt ağrısıdır dedim yani. Ters yeşilin altında çalıştığım için. Ertesi gün oldu. Gündüz biraz daha ağrı azalmıştı. Tamam düzeliyor diye düşündüm ama akşama inanılmaz arttı ağrı ve bu dediğim burasında, bu yanık olan dediğim yerde biraz kızarıklıklar olmaya başladı. Ama o gece, ilk gece de çok zordu ama o gece hayatımın en zor gecelerinden biriydi. Ertesi gün hastaneye gittim. Dahiliyede ancak yer vardı. Cildiyede yer yoktu. Dahiliye doktoru zaten direkt zona olduğumu söyledi. Oradan cildiyeye gittim, rica ettim. Doktor zaten baktı sırasız. Aslında iyi bir haber almış gibi oldum. Çünkü ağrılarım inanılmaz fazlaydı. Yani böyle bu bölgem, şu bölgem, göğüs kafesim buradan buraya kadar tamamen böyle çürümüş gibi hissediyordum. Hatta ya kanser falan oldum dedim. O kadar korktum.
Doktorun verdiği ilaçlardan şimdi biraz bahsedeyim. Burada bir tane antiviral var. Bu 7 tane oluyor. Bitti şu an. İşte böyle bir kurutması için bir krem var. Bu da bitti. Bunu bir başkası önerdi. Bu antiviral bir krem. Biraz uyuşturuyor aslında bu. Ve tabii ki ağrı kesiciler. En önemli kısımlardan biri bağışıklık. İşte bağışıklığı güçlendirmek için de vitamin yazıyor doktor. Yeşil'le birlikte çok başka yerden size videolar paylaşmak istiyorum ama gerçekten çok zor zamanlar yaşıyorum. Çünkü tam düzeliyor oluyor ama tekrar ağrılar artıyor. Ama şunu çok net anladım. Huzur, huzur, huzur. Önce biz varız. <laughs> Bunu söylemek de benim yaşımdaki biri için tabii komik oluyor. Galiba bunun dersini vermeye çalıştı bu hastalık bana. Vücudum o iki gece vücudumla nasıl konuştuğumu anlatamam. Vücuduma ne sözler verdiğimi anlatamam. Neyse, sürece döneyim tekrar. Antivirali başladıktan sonra resmen vücudunuzdaki yavaşlamayı, azalmayı hissediyorsunuz. Ama ağrılar devam ediyor. Ağrı kesiciyle uyuyabiliyorsunuz. Şu an 7. gün, pardon, hastalığımın 10. günü. Antivir ilaç tedavisine başlamamın da 8. günü. Umarım daha iyi olacağım. Hem size merhaba demek için bu videoyu paylaşıyorum. Hem kendime söz olsun. Bundan sonra çok daha iyi bakacağım kendime. Hem de bu süreci yaşayan kimse varsa, biraz araştırdım ama kimse bunu paylaşmamış. Ben bazen iyi anlamda da kötü anlamda da çok kurabiliyorum. Kafamda yaratabiliyorum birçok şeyi. Umarım bundan sonra çok güzel olur her şey. Sizden ama isteyeceğim bir şey var. Herkesin kalbinin lisanı farklıdır. Kimi dua der, kimi enerji der. Sağlığım için onu istiyorum. Kalbinizdeki güzelliği istiyorum. İçinizden yollamanızı istiyorum. Şunu bir atlatabilirsem çok güzel içerikler paylaşacağım. <laughs> Sürpriz olsun neler olacağı ama baya baya sürpriz olacak. Ve şunu söyleyeceğim, lütfen vücudunuzda dediğim gibi belirtiler varsa hemen doktora gidin. Ne kadar önce antiviral tedavisi başlarsa o kadar hızlı sonuç veriyormuş. İyi ki varsınız. Yarınlarımız aydınlık olsun. Bu ülkenin çocukları yarınlarını daha güzel yaşasın. Görüşürüz.